Selam, kanalıma hoş geldin. Ben Feyza. Bugün boyun, omuz ve sırt ağrımızı gidermeye yönelik bir yoga akışıyla karşındayım. Akış çok kısa sürecek ve her seviyeye uygun olacak. Bu akışı yaparken dikkat et, eğer omzunda herhangi bir sorun varsa akışı yapmadan önce videoya bir göz atmanı öneriyorum. Çünkü bazı hareketler boynunu, omzunu zorlayabilir. Boynuna daha da acı verecek bazı pozlar bulunuyor olabilir. O yüzden belki başka akışlara bakman senin için daha iyi olacaktır. Akışı yaptıktan sonra videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutma. Kanalıma abone değilsen abone olmayı da unutma. Hazırsan hadi gel ve başlayalım. Bağdaşa gel. Rahat bir şekilde bağdaşa otur önce. Omurgandan yukarıya dümdüz bir şekildesin. Omuzların rahat olsun. Eller dizlerin üzerinde. Rahat ve güvende hissediyorsan gözlerini kapat. Nefesin burnundan olsun. Önce birkaç nefes burada kalacağız. Gözlerini kapattıysan şimdi açabilirsin. Şimdi buradan nefesini alırken omuzlarını kulaklarına doğru kaldırmanı istiyorum. Nefesini verirken şöyle hafifçe geriye doğru gönderip omuzlarını tekrar merkeze indir. Nefes al, ön taraftan, önden doğru omuzlarını kaldır, kulaklarına yaklaştır. Nefesini ver, geriye doğru götürerek indir. Çok küçük bir daire çiziyoruz aslında burada. Nefes alırken omuzları kulaklara yaklaştırıp nefesini verirken indir tekrar. 3 tur daha devam edeceğiz. Ve yavaşça merkezde kalalım. Şimdi ellerimizi şöyle geriye götürüp örelim ve elleri belinin sağ tarafına doğru örülü bir şekildeyken getir. Nefesini al burada. Verirken başını sağ tarafa doğru yatırmaya başla. Boynumuzun sol tarafını esneteceğiz. 5 nefes buradayız. Yine rahatsan gözlerini kapayabilirsin.
Ve yavaşça merkeze dönelim. Bu defa örülü ellerini belinin sol tarafına doğru getir ve başını sol tarafa doğru yatır. Bu sefer omzumuzun, boynumuzun sağ tarafını esnetiyoruz. Yine 5 nefes bu taraftayız. Ve yavaşça merkeze gel. Eller örülüyken ellerini tekrar geriye götür. Şimdi burada göğüs kafesimizi açacağız. Nefesini alırken kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Kolları geriye doğru götürmeye çalış. Göğsünü aç yukarıya doğru, bakışlarını da yukarıya çevir. Yine 5 nefes buradayız. Ve elleri çöz yavaşça. Ellerini öne getir. İleriye doğru minik minik yürü ellerinle ve öne doğru kapanmaya başla. Dirseklerin geliyorsa yere gelebilir. Sırtın hafifçe kambur olabilir. Hiç sorun değil. Rahatsan alnını da getirebilirsin mata. Burada bir dinlenelim. Ve ellerimizin yardımıyla tekrar doğrulabiliriz. Şimdi burada sol elini sağ dizine doğru getir ve sağ elini geriye doğru götür. Twist'e gireceğiz. Nefes al önce omurgan dik bir şekilde. Nefesini verirken bakışlarını geriye doğru götürmeye başla. Omurganı dik bir şekilde tutmaya çalış. Yine 5 nefes yapacağız iki tarafta da. Bakışların geriye gitmiyorsa yanda da kalabilir. Hangisindeysen o tarafta kal. Ve yavaşça merkeze dönelim. Diğer taraf için sağ elini sol dizine yerleştir. Sol elini geriye doğru götür. Nefes al. Nefesini verirken twist'e gir.
Ve yavaşça merkeze dönebiliriz. Şöyle ben biraz yan döneyim. Şimdi burada ellerini başın arkasında örmeni istiyorum. Dirsekler yanlara doğru açık. Nefes alıp göğüs kafesimizi açacağız. Nefesimizi verirken dirsekleri birbirine yaklaştırıp çeneyi göğüs kafesine çekeceğiz. Kürek kemiklerini birbirinden ayıracağız. Yani eller örülü dirseklerle <laughs> beraber kedi inek yapacağız gibi düşünebiliriz. Bunu 7 tur tekrar edeceğiz. Nefesini al, aç göğüs kafesini, kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Nefesini verirken çeneyi göğüs kafesine çek, kürek kemikleri birbirinden ayrılsın. Dirsekleri yaklaştır, yaklaştırabildiğin kadar. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Devamında 5 tur kendini devam ettir. Ve en son merkezde kalalım. Yine ellerinle öne doğru gitmeye başla. Öne doğru kapan. Birkaç nefes rahatlayacağız. Gelebiliyorsa alnın mata gelebilir. Belki alnının altına bir yükselti blok. Minderde yerleştirebilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan. Yine ellerimizin yardımıyla doğrulabiliriz. Şimdi buradan Garudasana kollara, kartal kollara geçeceğiz. Önce kollarını yanlara aç. T şeklinde. Nefesini al sakince ve yavaşça ver. Şimdi Garudasana kollara gideceğiz. Kollarını öne doğru getirirken sol kolun üstte, sağ kolun altta olacak. Dirseklerini bük ve kollarını birbirine dola. Burada kalabilirsin. Daha da gidebiliyorsan eğer ellerini de birbirine dolayabilirsin. Burada dirseklerini omuz hizasında tutmaya çalış. 5 nefes kalacağız. Bakışların ileride, omurgan dik.
Ve yavaşça kollarını çöz tekrar. T şeklinde kollara gel. Bu sefer diğer taraf için yavaşça kolları öne doğru getir. Bu sefer sağ kol üstte, sol kol altta birbirine dola. Yine dirseklerin dolanmış bir şekilde kalabilirsin veya ellerin de dolanıyorsa onları da devam ettirebilirsin. Dirsekler omuzla aynı hizada. Öne doğru kapanma, omurgan dik olsun. Ve bir nefes daha al. Sakince ver nefesini. Kolları çözebilirsin. Şimdi buradan yüzüstü uzanışa gelmeni istiyorum. Burada sol kolunu yan tarafa dümdüz bir şekilde uzat. Başını sol tarafında mata bırak. Sağ avuç içini mata bastır. Sağ dizini bük ve bedenin sol tarafına doğru yavaşça geçmeye başla. Sağ ayak parmak uçların geriye doğru gitsin geliyorsa zeminde, ayak tabanın geliyorsa zeminde. Kırık kanatlar pozundayız. Burada elin bu şekilde kalabilir veya rahat hissediyorsan elini beline doğru dolayabilirsin. Rahatsan gözlerini de kapat. 5 nefes buradayız. Elini beline doladıysan eğer tekrar getir mata avuç içini ve merkeze doğru dönmeye başla. Diğer taraf için sağ kolunu dümdüz yan tarafa uzat. Başın sağ tarafı matta, sol dizini bük ve yavaşça sol ayak parmak uçlarını kalçanın gerisine doğru götür. Geliyorsa ayak parmak uçların matta veya ayak tabanın matta olabilir. Zeminde olabilir. Sol avuç için matta veya beline doğru dolayabilirsin. Yine 5 nefes buradayız. Sağ omzunda hissedeceksin esnemeyi. Derin nefesler alıp vermeye devam et. Esnemeyi rahatlatmaya çalış. Esnemenin içinde rahatlamaya çalış. 2 nefes daha buradayız.
Elini beline dolduysan tekrar getir mata doğru ve merkeze dön. Buradan ellerinin yardımıyla bir doğrulup çocuğa geçmeni istiyorum. Dizler bitişik veya mat genişliğinde olabilir. Kollarını ileriye götürebilirsin. Geriye doğru uzatabilirsin. Nasıl rahat hissediyorsan. Ellerinin yardımıyla doğrulmaya başla. Rahat ettiğin bir oturuşa gel buradan. İster bağdaş ister dizlerin üzerinde oturuşa geçebilirsin. Yine rahatsan gözlerini kapat. Birkaç nefes kalalım. Elleri kalp merkezinde birleştir. Derin bir nefes al. Sakince verebilirsin nefesini. Namaste. Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bu ders sana çok iyi gelmiştir. Akışı beğendiysen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Kanalımı arkadaşlarına önerirsen çok sevinirim. Abone değilsen de abone olursan çok sevinirim. Bir sonraki akışımızda görüşürüz.